Latifeler Risale müteveccih olsun. Ben de ruh canlı hepinizi tebrik ediyorum. Hepinizi gözlerinizi öpüyorum. Allah hepinize razı olsun. Sesim bugünleri kesilsin, memnun oldum. Belki de yani kutbolcu olacak. Ben çok seviniyorum şimdi. Bu sizleri gördüğüm için Allah cümlenize razı olsun. Ben ne anlatayım şimdi, sesim kesik. Tabi ustadan teberrüken bir şeyler okumak istiyorum. Ruh canına tebrik ediyorum yani. Usta Hazretleri dershanelere çok ehemmiyet veriyordu. Isparta'nın bütün köylerinde dershane açılmaya başlamıştı. Usta Hazretleri bizzat kendisi gidiyordu. Ya bizi gönderiyordu. Ve dershane aşağı kardeş anahtarı getiriyor, bana teslim etmişti. sekiz on tane dershane olmuştu. Üstad çok zamanları hani çok arzuluyordum diye işi ihlasıma zarar gelecek diye sesim kesildi. İnşallah ben de oldum. Şeyden, dünyanın kanunu esası sen olacak diyordu. Dünya devletleri kanun olarak olacak diyordu. Siz kime hizmet ettiğinizi biliyor musunuz diyordu. Bize. Çok zaman diyordu, siz kime hizmet ettiğinizi biliyor musunuz? Risale'nin şah şahlı devri gelecek. İnşallah ben görmeyeceğim. Ben kabirde temaşa edeceğim diyor. Çok zaman diyor Mustafa Sungur okuyacak diyor. Hakikaten arkadaşlar, yani inşallah yakında, pek yakında göreceksiniz. Bu Risale'nin bayramı diyordu. Cenab-ı Allah bu bayramı hepiniz görmek nasip etsin. Gelecek inşallah. <coughs> Almanlar için bahtiyar Almanlar diyordu. Ben diyordum bir zaman iki devlete işaret etmiştim. Biri bahtiyar Almanlar diyordu. Benim zaten onlar hemşerimle karmancı diyordu. Yani Türkçe amca demektir. İnşallah bahtiyar Almanlar diyordu. İnşallah onu göstereceksiniz. Siz de çekirdek hükmündesiniz inşallah. Hasan Bey olsun, Rüstem kardeşimizi gözlerinden öperim, tebrik ederim. Ali gibi kardeşler, canlar çok <coughs> kardeşler ihsan etsin. <coughs> Üstad diyor, benim varisim bir tane olmayacak diyor. Beni bir kişi kaldıramaz diyordu. Yüzlerce, binlerce varisim olacak diyor. Hep üstadın varisiniz. Üstada göre, Risale-i Nur'a amel ettiğiniz müddetçe hep üstadın varisiniz inşallah. Şey, üstad diyorum, ben mübarek üstadım. Sen nasıl bahtiyarsın? Vallahi da billahi. Benden de bahtiyar kimse görmem dediğimde ben de diyordum üstad mübarek atsın. Doyunca kadar karnı doymuyordu. Daima arkasında polis gezerdin. Daima sıkıntı içinde.
Siz de bahtiyarsınız diyordu. Hani bize demek size demekti şimdi. Bak diyor sizin akranlarınız benden diye dünyada bir şey isteme hakkınız kalmamış. Bir, Müslüman olduğu için bahtiyarsınız. İki, Nur talebesi olduğu için çok bahtiyarsınız diyor. Ahir zamanda geldiğiniz için çok bahtiyarsınız diyor. İnşallah çok da siz göreceksiniz. Pek yakın zamanda yalnız gıybet etmeyin. Birbirinize dua edelim. İnsan hatadan ağır değildir. Hepimizin hatası olabilir. Yani şu hizmete, bu hizmete ahir zamanda hizmeti Bediüzzaman ismidir ismi. Bu isminden inşallah dünyayı ilan edeceksiniz sizler. Şimdi Orta Asya'da acayip hizmetler başladı. Orta Asya'da şimdi.